Siz niye izliyorsunuz? He? İzlemeseniz bu yayında olmaz. Kızılcık Şerbeti'nin arkasından atıp tutan aa öyle aa böyle haklısın diyenlerin hepiniz seyrediyorsunuz ya. Siz de Allah'ınızdan bulun. Yayınlayan da bulsun. Bunu tamam mı alkışlayan da hepiniz Allah'ınızdan bulun ya. El ele vermişsiniz izleyicisiyle, yapımcısı, yayıncısı bu toplumda aile adına, kadın erkek ilişkisi adına, hassas dengeler ve değerler adına ne varsa içine adeta dinamit koyup patlatıyorsunuz. Sonra utanmadan karşımıza geçip aa bu toplum niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Abi niye böyle olmasın bu toplum? Dizilerle her şeyi normalleştirdiniz. O onun karısıyla, bu bunun kocasıyla, o oyla, bu buyla, şu şuyla. Abicim el insaf ya. İki kardeşin eşlerini birbirine muazzam güzel bir aşk şarkısıyla böyle aşkla soslayıp süsleyip topluma sunuyorsunuz. Sonra kalkmış bir de yapım şirketi açıklama yapıyor. Neredeyse manifest gibi biz özür dileyeceğiz. Toplumun hiçbir hassas değerine dokunmuyormuş. Yalancının ne yapsınlar yalancıyı? Bir de bunlar toplumun aklıyla, vicdanıyla dalga geçiyorlar. Neye sığınıyorlar? Biz senaryo yazıyoruz. Toplumda bunlar oluyor. Abi toplumda bunlar oluyor diye sen bunları toplumun iyice gözünün içine sokup sokarken de bunu normalleştiriyorsun. Senin sorunun bu. Sen bunu bilerek yapıyorsun. Senarist, yapımcı bilerek bir konuyu, sen bu konuyu bir aşk hikayesi olarak böyle güzel aşk müzikleriyle topluma sunarsan aile içinde milletin ya birbirine gözünün kaymasına, tamam mı, normalleştirmeye çalışıyorsunuz.